Koronavirüs toplumun psikolojik şeyini tamamen %100 bozdu.
Bir yıldır dünya gündeminden düşmeyen koronavirüs, toplumun ruh sağlığını da olumsuz etkiledi. Psikiyatri uzmanı Doktor Nurettin Kargı, uzun süre evde kalmanın stres, gerginlik ve depresyonu arttırdığını belirtti. Uzman Doktor Kargı, virüsten kaynaklı ölümlerin yanı sıra insanların iş kaybının da insanlar üzerinde olumsuz etkiler oluşturduğunu kaydetti.
Yeni tip koronavirüs ortaya çıktıktan sonra her gün, her saat, her haber başında bu virüsle ilgili haberler sıkça, her gün sıkça günün her saatinde haberlerde görünür oldu. Ondan sonra devletin almış olduğu tedbirler, kısıtlamalar, çıkma yasakları, işte maske kullanımı, ölümler, bunlar gittikçe artınca insanlar dolayısıyla psikolojileri bozuldu. Yakınları öldü veya yakınları hastaneye kaldırıldı. Ondan sonra birçok kişi bu kısıtlamalardan dolayı işini, aşını, mesleğini kaybetti. İş yerleri kapandı. Tabii bu iş yerlerinin kapanması toplum sağlığı yönünden alınması gelen tedbirlerdi. Fakat bu tedbirler alınırken de yanında bazı sıkıntılar doğurdu. İnsanlar evlerine kapandılar. Yaşlılar çıkamaz oldu. Ondan sonra gençler çıkamaz oldu. Gençlerin en hareketli, en yoğun olduğu, enerjilerini atmaları gereken bir zamanda, bir ortamda bunların evde kalmaları, kısıtlanmaları sorunlar yarattı. Yaşlıların gene keza çıkamamaları, evlerin her kalabalık olması, çocuklarla gençlerin, ihtiyarların, yaşlıların beraber yaşaması, evde stres, gerginlik, anksiyete, depresyon gibi gördüğümüz rahatsızlıkları, psikolojik problemleri ortaya çıkardı. Bir yandan iş kaybı, bir yandan bu virüsün ilacının, tedavisinin bulunmaması, aşının henüz bulunmamış olması ve aşı konusunda ortaya çıkan tartışmalar, aşının güvenilirliği konusunda ortaya atılan fikirler, düşünceler, görüntüler insanların kafasını iyice karıştırdı. Dolayısıyla insanların işi, aşı, ekmeği, her şeyi bozuldu. Psikolojileri de dolayısıyla bozuldu. Ev içerisinde yaşamak tabii ki kolay bir şey değil. Eş evde, karısı evde, çocuklar evde, büyükler evde çatışmalar başladı. Koronavirüs toplumun psikolojik şeyini tamamen %100 bozdu.